Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Simplex frekansla röle frekansının farkını göstermeye çalışacağım. Ekranımızda üst satırda 145-525 frekansını görüyorsunuz. Bu bir simplex frekans arkadaşlar. Simplex frekanslarda mandala bastığımızda, şu an mandala bastık arkadaşlar, herhangi bir ekrandaki frekansta değişme olmaz. Yani tek bir frekans üzerinden dinleme ve gönderme yapılır. Röle frekansına geçtiğimizde bir alt satıra ok işareti buraya geldi ve burada bir CT yazısı çıktı arkadaşlar. Bu ne demek? Burada dinleme ve gönderme tonu olduğunu gösteriyor. Röle frekansında şu an dinleme frekansındayız biz. 145-600 MHz'den röleyi dinliyoruz. Mandala bastığımızda bakalım ne olacak. Evet, mandala bastığımızda ekrandaki frekans 600 kHz azaldı arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Röleye gönderme yaptığımız frekansla röleyi dinleme yaptığımız frekans farklı oluyor arkadaşlar. Ve röleye giriş yaptığımızda da röleden bir kuyruk sesi alıyoruz. Biraz önceki işlemimizi test amaçlı tekrarlayalım. Evet, mandala bastık ve bıraktık. Röleye giriş yaptığımızda kuyruk sesi dediğimiz röleden bir geri dönüş alıyoruz arkadaşlar. Bu da bizim röleye giriş yaptığımızı gösteriyor. Röle frekans ile simplex frekansı ayırt etmek için yapabileceğiniz en basit deneme budur arkadaşlar. Birinde ekrandaki frekans değişmez, diğerinde de değişir. Ve burada simplex frekansta ton olmadığı için CT yazısını göremezsiniz arkadaşlar. Simplex'te ton ve shift ayarlarımız, yani eksi artı olarak ayarlanan amatör rölelerde eksi olan ayar kapalı oluyor. Röle frekansında ise hem shift açık oluyor, eksi oluyor. Hem de offset değeri dediğimiz VHF'de 600 kHz, UHF'de 7600 kHz ekrandaki frekansın azalması gerekiyor arkadaşlar. Bir de rölede tonlar var. Genelde 88,5 kullanılıyor. Ama röleye göre değişebiliyor. Bu tonları da röle frekansında doğru girmemiz lazım. Yoksa röleye erişemeyiz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burası Tango Alfa 5 Mike Zulu Charlie.